Selamun aleyküm bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Yoldan Çıkmadık kanalına hoş geldiniz. Bu akşam Amerikalı bir aynasız olarak aracımız Nissan üç yüz yetmiş S, Amerika'da bir Türk polisi olarak direksiyon başında biz varız. Banka soygunu yapmış olan bu öndeki kırmızı aracı, bu Yankee'yi takibe aldık. Görev bizde. Umarım başarılı bir şekilde Yankee'yi etkisiz hale getireceğiz. Yalnız Kamil sağlam kaçıyor. Altımızda üç yüz yetmiş S var. Yetişmekte şu an için zorlanıyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Kamil sağlam kaçıyor şu an için. Ama mesafeyi kapattık. Umarım elimizden gelenin en iyisini yapıp bu Yankee'nin icabına bakacağız arkadaşlar. Evet, ilk hamlemiz geldi. Tam buraya ufak bir yoklama. İkinci hamle de aynı şekilde. Yankee'nin ensesindeyiz. Nefesimizi ensesinde hissettiriyoruz. Yankee sağlam çıktı ve bize de kaza yaptırdı Kamil. Eyvah eyvah eyvah. Kıl payı kurtardık yine. Bakalım Yankee nereye kadar gidecek? Biz nereye kadar kovalayacağız? Yapıştırdık bir tane daha ama aracın kontrolünü tabii kaybediyoruz. Ama hemen anında toparlıyoruz. Neden? Çünkü biz neyiz onu da bilmiyoruz. <laughs> Bir bariyer kurdurtturalım Yankee için. Bakalım ne olacak? Sağlam vurduk. Evet, kilitledik önünü. Ama Yankee yine kaçtı. Yankee yine kaçtı. Yankee yine kurtuldu. Evet, bariyere çarpmadan. Eyvah, arabanın kontrolünü her zamanki gibi kaybettik. Sapıttık iyicene. Bas gaza. Bas gaza. Haydi bakalım. Arkadaşım ne yapıyorsun ya? Heyecan verici kovalacağımız devam ediyor. Kovalacağımız ne ulan? Kovalamamız diyecektik, diyemedik.
Evet, Yankee olan mesafemizi kapattık. Arkadan iki sefer daha tıklarsak bu iş bitecek. Bekle ulan Yankee. Arkadaşım sen nereden çıktın? Görmüyor musun? Adamı kovalıyoruz. Çekilsene kenara. Selamun aleyküm Yankicim. Evet. Kamil'in defterini dürdük arkadaşlar.